Merhaba arkadaşlar, benim adım Bilal Enes Demirsoy. Ee, sizlere Minecraft'ta texture pack nasıl indirilir, açılır. Buradan Planet Minecraft Service Texture Pack öyle filan yazması lazım. Buradan texture pack yazıyor gördüğünüz. Böyle oraya tıklayın. Hadi biraz hızlı. Buradan bir tane texture pack indirin. Ben modern yaptım. M yazsam çıkar hemen. Alın bakın. Ben şunu indirdim. Şöyle ayarlar, kaynak paketler. Şu an modernle işte daha demin dedi. Kaynak paketini dedi. İşte şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir dakika, bir tanesini indirin. Planet Minecraft. Sizin için bir tane indireceğim. Ondan sonra silerim ya. Hadi çabuk. Modda. Onu yaptım, onu. Şöyle bir tane. Ya bir tane seç işte. Heh, bu olsun. Şuradan on K D diyecek. Ben böyle bazımızda değişik. Heh, orayı tıklamayalım. Tümünü göster diyor. Heh. Tümünü gösterden. Heh. Bir dakika, bu mu? Kaynak paketi aç. Hop, internet. Şimdi bir dakika. Hop. Yeni geldi. Bunu aşağı indirelim. Bunu açtığımızda tamam dedik. Tamam, yeni kaynak paketi nerede? Bir dakika ya. Bu muydu? Modern nerede? Sanıyorsam bu.
Bir başlayalım. Tamam. Bir bakalım. Gelmedi işte, öyle gel, gelene kadar yapın. İşte böyle ben bir tane göstereyim. Alın işte. Ocak. İşte. Bye bye. E, abone olmayı unutmayın. Like atın. Bye bye.